Bu derinlemesine hoş geldin. Bugün radarımızda Hektaş var, HEKTS hissesi. Önümüzde finansal raporlar, piyasa analizleri, çeşitli notlar falan var. Peki buradaki görevimiz ne? Yani Hektaş gibi arkasında OYAK gibi dev bir güç olan, iddialı büyüme hedefleri koyan bir şirketin neden bu kadar ciddi finansal türbülans yaşadığını ve hisse senedinin neden piyasanın bu kadar gerisinde kaldığını anlamaya çalışacağız. Gerçekten de ilginç bir kavşaktayız, değil mi? Bir tarafta alarm veren zararlar var, ciddi bir karlılık sorunu, diğer tarafta ise şirketin hani evcil hayvan maması gibi popüler alanlar ya da kuraklığa dayanıklı tohumlar gibi stratejik, yepyeni ve heyecan verici alanlara yaptığı büyük yatırımlar konuşuluyor. Ama önce şu düşüşe bir bakalım istersen. Hisse senedi son bir yılda %10-15 civarı bir değer kaybı yaşamış ve BIST 100 endeksinin yani Borsa İstanbul'un genel gidişatının oldukça altında kalmış. Kasım 2022'deki o 18,44 TL zirvesinden 3 TL seviyelerine kadar inmiş olması, yani bu gerçekten dramatik bir tablo. Bu sert düşüşün arkasında ne yatıyor sence?
Evet, bu performans düşüklüğünün kalbinde kaynakların da altını çizdiği gibi ciddi bir karlılık krizi var aslında. Rakamlara bakarsak 2022'de 10 milyar TL olan hasılatın 2024'te 5,3 milyar TL'ye gerilediğini görüyoruz. Bu zaten yani başlı başına bir sorun ama daha da endişe verici olan brüt karın negatife dönmesi. 2024 itibariyle eksi 1,1 milyar TL'lik bir brüt zarardan bahsediyoruz burada.
Bir dakika, yani bu şey mi demek? Şirket sattığı ürünlerin maliyetini bile çıkaramıyor mu? Hani genel giderler, finansman maliyetleri falan hariç sadece ürünün kendi maliyeti mi gelirinden fazla?
Aynen öyle. Tam olarak bu. Bu durum şirketin temel operasyonlarında ne kadar büyük bir baskı altında olduğunu gösteriyor. Bunun üzerine bir de 2024'te 3 milyar TL'yi aşan net zararı ve 6,4 milyar TL seviyesindeki net borcu eklediğimizde finansal tablonun ne kadar zorlu olduğu daha net ortaya çıkıyor. Normal şartlarda bu rakamlar yani pek çok şirketin ayakta kalmasını zorlaştırır tabii.
İşte tam bu noktada işin rengi değişiyor, değil mi? Çünkü denkleme OYAK faktörü giriyor. Ordu Yardımlaşma Kurumu'nun şirkette %55'in üzerinde bir payı var. Bu sıradan bir ortaklık değil sanki. Adeta stratejik bir demir atma durumu.
Kaynaklardaki yatırımcı yorumlarına bakınca da OYAK bu şirketi batırmaz algısı çok yaygın. Peki bu algı, bu destek şirketin finansal yönetimini ve risk alma biçimini nasıl etkiliyor? Normalde alınamayacak riskler mi alınıyor bu güvenceyle?
Kesinlikle etkiliyor. Bu OYAK desteği şirketin normalde belki de sürdüremeyeceği bir finansal baskı altında bile ayakta kalmasını ve oldukça iddialı, hatta riskli sayılabilecek büyüme stratejilerine devam etmesini sağlıyor. İşte bu noktada gelecek anlatısı dediğimiz kısım devreye giriyor. Şirket yönetimi ve OYAK, mevcut sıkıntılı geleneksel iş kolundan ziyade gelecekte daha yüksek kâr marjı vaat eden alanlara odaklanıyor gibi görünüyor.
Anladım. Yani bir nevi yarını kurtarmak için bugünü feda etmek gibi bir durum mu bu? Nedir bu gelecek vadeden alanlar tam olarak?
Kaynaklarda iki ana hamle öne çıkıyor. Birincisi, Arma ilaç aracılığıyla girilen hayvan sağlığı ve özellikle evcil hayvan bakımı. Türkiye'de evcil hayvan maması pazarı şu an yaklaşık 1,6 milyar TL civarında ve hızla büyüyor. Hektaş'ın hedefi 5 yıl içinde bu pazardan %10 pay almak. Bu da kabaca 1,5 milyar TL ek gelir potansiyeli demek. İkincisi ise yüksek teknolojili tohumlar. Burada özellikle Areo Tohumculuk ve Avustralyalı Agriventis şirketinin satın alınması kritik. Agriventis, kuraklığa dayanıklı tohumlarda uzman. Türkiye gibi su stresi ve kuraklık riski yüksek bir ülke için bu çok stratejik bir yatırım. Ayrıca mevcut %3-4 gibi düşük seviyelerde olan ihracat oranını %20'lere çıkarma hedefi de var. Bu da o gelecek anlatısının önemli bir parçası tabii.
Anlıyorum. Yani bir tarafta kanayan bir yara var, diğer tarafta ise büyük umutlar bağlanan pahalı tedaviler. Peki tüm bunlar senin için, yani bu derin dalışı dinleyen kişi için ne ifade ediyor? Bu tabloyu nasıl okumalıyız?
Bak, karşımızda net bir şekilde yüksek riskli bir durum var. Ama başarılı olursa potansiyel getirisi de bir o kadar yüksek olabilecek bir geri dönüş hikayesi bu. Turnaround yani. Bu ya ciddi kayıplara yol açabilecek bir değer tuzağı, hani value trap derler ya, ya da sabırlı yatırımcı için önemli kazançlar sağlayabilecek bir fırsat penceresi. Her şey bu yeni ve iddialı stratejinin ne kadar başarılı bir şekilde hayata geçirileceğine bağlı.
Yani başarının anahtarı tamamen uygulamada diyorsun. Geleneksel iş kolundaki sorunlar, düşük karlılık, yüksek maliyetler, belki kuraklık gibi dış faktörler devam ederken tüm gözler bu yeni girişimlerin, yani evcil hayvan ürünleri ve teknolojik tohumların performansında olacak, öyle mi?
Kesinlikle. Bu alanlardan somut, sürdürülebilir karlar gelmeye başlamazsa mevcut borç yükü ve karlılık sorunları daha da ağırlaşabilir.
Bu yüzden bu yatırımın oldukça spekülatif olduğunu ve yüksek bir risk toleransı gerektirdiğini unutmamak lazım. Bir toparlanma kesinlikle garanti değil, onu belirtelim.
O zaman özetleyelim mi kısaca? Bir yanda Hektaş'ın ana iş kolundaki ciddi finansal yaralar var, borçluluk, piyasa altı performans. Diğer yandaysa OYAK'ın sağladığı finansal ve stratejik destekle yürütülen evcil hayvan pazarı ve kuraklığa dayanıklı tohum gibi alanlarda iddialı bir dönüşüm ve büyüme çabası söz konusu.
Aynen öyle. Senin için takip edilmesi gereken kritik noktalar şunlar olacak. Bu yeni segmentlerden, yani evcil hayvan bakımı ve tohumdan beklenen karlılık ne zaman ve ne ölçüde gerçekleşecek? Ana iş kolundaki marjlar toparlanma gösterecek mi? Bu çok önemli. Borçluluk seviyesi kontrol altına alınabilecek mi? Ve tabii ihracat hedeflerine ulaşılabilecek mi? Bunlar stratejinin işleyip işlemediğine dair en net göstergeler olacak işte. Ve kapanışı yaparken sana şu düşünceye bırakalım. Eğer Hektaş bu iddialı dönüşümü başarırsa, finansal tablosunu düzeltip yeni pazarlarda güçlü bir oyuncu haline gelirse potansiyel getiri gerçekten çok yüksek olabilir. Ancak başarısızlık riski de aynı derecede mevcut ve somut. İşte kritik soru. OYAK faktörü bu büyük riskleri ne ölçüde azaltıyor yoksa sadece kaçınılmazı mı erteliyor? Bu potansiyel büyüme hikayesine ortak olmak için bu uygulama riskinin ne kadar göze almaya hazırsın? Karar senin.